Günlerdir içime çöktü ayrılık Böyle boynu bükük duruşum ondan Günlerdir içime çöktü ayrılık Böyle boynu bükük duruşum ondan Yağacak bir bulut gibi doluyum böyle ağlamaklı oluşum ondan. Yağacak bir bulut gibi doluyum, böyle ağlamaklı oluşum ondan. Şurası göz göze geldiğimiz yer Şurası söyleşip güldüğümüz yer Şurası baş başa kaldığımız yer Buralara sık sık gelişim ondan Şurası göz göze geldiğimiz yer Şurası söyleşip güldüğümüz yer. Şurası baş başa kaldığımız yer. Buralara sık sık gelişim ondan. Beni yalnız koyup mahzun hallerde. Sen nasılsın acep gurbetellerde. Beni yalnız koyup mahzun hallerde Sen nasılsın acayip gurbet ellerde Geleceksin diye gözüm yollarda Uzaklara böyle bakışım ondan Geleceksin diye gözüm yollarda Uzaklara böyle dalışım ondan Şurası göz göze geldiğimiz yer Şurası söyleşip güldüğümüz yer Şurası baş başa kaldığımız yer Buralara sık sık gelişim ondan. Şurası göz göze geldiğimiz yer. Şurası söyleşip güldüğümüz yer. Şurası baş başa kaldığımız yer, buralara sık sık gelişim ondan, buralara sık sık gelişim ondan, buralara sık sık gelişim gelişim o ondan.